Sırat Köprüsü'nün olmadığını iddia edenler var. Ayet ve hadislerde Sırat Köprüsü hakkında bilgi var mıdır?
Sırat köprüsü hakkında bilgi vardır. Allah ayet-i kerimede buyuruyor. Sizden hiç kimse yoktur ki oraya, cehenneme uğramamış olsun. Cennete gidebilmek için cehennemden geçmen gerekiyor. Sırat köprüsü bir köprü değildir. Cehennemin içinden geçen bir yoldur. Cehennemin içinden geçen bir yol. Resulullah Efendimiz orayı tarif etti. Peygamberler dahil hepsi mutlaka cehennemden geçecek. Sizden hiç kimse yoktur ki oraya uğramamış, oradan geçmemiş olsun buyurdu çünkü. Eğer tövbe etmemiş günahlarımız varsa o cehennemin içinden geçen o yolda, evet, Sırat Köprüsü dediğimiz Sırat denen yerden geçerken günahları orada dizilmiştir. Günahları orada onu bekler. Hatta bir de tarif ettiği böyle diken olarak tarif etti. Onu böyle tutar, sarmalar. Eğer oradan düşerse cehenneme yuvarlanır. Yol çünkü. Mesela eğer biri insanların dedikodusunu yapıyorsa, onlara laf atıyorsa, onlar hakkında ileri geri konuşup onları üzüyorsa, bu nefsin köpek halidir. Köpek gibi, nefsi köpek gibi insanlara havlıyor demektir. O sıratı geçerken o köpek onu orada bekliyor. Ama o köpeği gönderen odur. Onun o nefis halidir. Ne kadar yapmışsa bunu o kadar. O köpek de ona o şekilde saldırır. Saldırır, cehenneme sürüklemeye çalışır. O da o korkuyla o dehşet halini yaşar. Cehenneme düşerim korkusunu yaşar. Ama o onun ameli. Eğer mesela insanlar için hakkında hainlik düşünmüşse onu bir yılan bekliyor. Her halükarda bütün yanlışları, günahları, tövbe etmediği yanlışları, günahları, evet, o yolda dizilmiş, onu bekliyor. Cennete giderken o azabı görür, ondan sonra temizlenir, ondan sonra cennete gidebilir. Evet, Sırat Köprüsü vardır, Sırat vardır yani. Bu bir köprü değildir. Cehennemin içinden geçen yoldur. Allah öyle buyurdu. Hepiniz o yoldan geçeceksiniz. Bununla beraber mesela Resulullah Efendimiz tarif ederken kimisi oradan şimşek hızıyla geçer, kimisi rüzgar gibi geçer, kimisi koşar at hızıyla gider, kimisi koşar gibi gider, kimisi yürür gibi gider, kimisi düşe kalka gider. Hatta kimisi 2-3 adım kala ondan sonra cehenneme yuvarlanır dedi.
Cehenneme, cennete yetişemedi demektir bu. Onun için söylüyoruz. Cennete gidebilmek için cennete koşmak lazım. Allah ayet-i kerimede öyle buyuruyordu. Genişliği yerde gök kadar olan cennete koşun buyurdu. Eğer cennete yetişemezsek cehenneme yuvarlanırız. Bunun için çabamızı, gayretimizi sarf etmemiz lazım. Kulluğumuzu yapmamız lazım. Cennete koşmak için çaba gayret sarf etmemiz lazım. Allah neyi emretmişse o cennet için yolculuktur, yoldur. Neden de men etmişse aynı şekilde o da cehenneme yuvarlanmak için bir sebeptir. Evet, sırat vardır. Cehennemin içinden geçen bir yoldur.